Duygusal zeka, duygularla akıllı olmaktır. İnsanları daha iyi anlamak ve daha etkili iletişim kurmak için söylenenlerden daha fazlasına ihtiyaç duyduk. Biliyoruz ki söylediklerimizin, hatta söylemediklerimizin arkasında pek çok şey var. İnsanlarda ateş yakmayı seviyorum. Öğrendiklerimi ve gözlemlediklerimi konuşmalarıma, eğitimlerime, koçluğuma ve danışmanlığıma yansıtıyorum. Bakış açılarını tazelemek, yeni yaklaşımlar geliştirmek önceliğim. İnsanların motive olarak hareket etmelerinden büyük mutluluk duyuyorum. Neden ben değil sorusunu kendilerine sorduklarını, başardım, yaptım dediklerini duymak benim için önemli. İnsanlarda ve şirketlerde olumlu değişimi yaratmak için çalışıyorum. Benim bir derdim var. İnsanların olumlu değişimlerine katkıda bulunmak. Hedeflerini netleştirmek, ulaşmaları için onlara fener olmak. Bunun için tutkuyla konuşuyorum. Amaç, düşünceyi ve duyguyu daha iyi bir yaşam için bütünleştirmek. Duygusal zeka, hayatı nasıl anladığımız, kendimizi nasıl tanıdığımız, nasıl kararlar verdiğimiz, nasıl hedefler belirlediğimiz ve nasıl yaşayacağımızı seçtiğimiz ile çok yakından ilgili. Çünkü duygular insanları, insanlar da performansı harekete geçirir. Duygusal zeka hepimiz için. Daha üretken, verimli ve mutlu bir yaşam için. Çocuklardan yetişkinlere, liderlerden şirketlere, anne babalara, öğretmenlere, hepimiz için. Farkında, bilinçli ve amaçlı yaşamak için.